Özlemle Bil Bakalım kanalına hoş geldiniz. Eğlenceli bir teste hazır mısınız? Bu videomuzda emojilerden şarkıları bulmaya çalışacağız. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlıyoruz. Bu emojiler hangi şarkıyı anlatıyor bulabilir misin?
Senciyim çoktan, zamanımız az, bak önümüz ya. Nasıl bir galaksi, yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını.
Gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim, güneşi battı.
Emojilerin anlatmak istediği şarkı hangisi?
Düşüyordum sonsuza, yaşıyordum onsuz aşk, yapıp attım boşluğa.
Gülmeden daha terk etmek kanun mu aşk kitabı?
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece.
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık, üzülecek martılar.
Birini seç bakalım. Sence Ahmet Can Dündar mı, Edis mi?
Sıradaki şarkımızı tahmin edebildin mi?
Ayrılınca büyür karalar bağlar hayat, yine de kervan yürür.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaş.
Bize destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız seviniriz.
Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı, izi kalır lastiklerin asfaltta.
Hadi sallana sallana gel, bu ne endamdır yüreğinde bir yer.
Bu emojiler hangi şarkıyı anlatıyor bulabilir misin?
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez.
Burun kaşıkları benimki geliyor, usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misket.
Aşağıdaki kızgın yüzlerden hangisinin farklı olduğunu bulabilir misin? Farklı olan buydu.
Durma yürüsene üstüme bir anda, gardım sağlam.
Yazlarına, kışına talibim ama bir yaz gülü gibi ismi de ince.
En sevdiğin şarkıcıyı yorumlarda belirtebilirsin.
Dam üstüne şu serer leyli yar loy yar loy loy.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Çakmak çakmak o gözleri tam 12'den vurdu kalbimi. Olan oldu bu gönül.
Bize destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız seviniriz.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir yine sevmemi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kaç şarkıyı bulduğunuz yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.